Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sokağa çıkma yasağının bittiği gün, pazartesi. Hafta sonu evde oturduk bayağı. Şimdi çupra avı yapmaya gidiyorum. Arkadaşlar çok güzel çupra var dediler. İnşallah bir şeyler tutarız da size gösteririz. İyi seyirler diliyorum. Hadi rast gelsin. Şöyle akvaryum gibi melanurlarımız. Hemen kara gözler. Marina akvaryum gibi ya. Tertemiz su. Teknemize geldik. Şöyle balıkları göstereyim. Çok güzel ya. Çupraya bakın arkadaşlar. Aman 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 kocaman çupra var ha. Vallahi kocaman çupra var. Oo, kilo üstü çupra geçti ha. Sorgos. Vallahi Veysel abi. Teknenin altından kilo üstü çupra geçti Veysel abi.
Hadi bakalım çıktık. Bizi bugün neler bekliyor görelim. Rast gelsin gençler.
Eyvallah Ali. Sana da rastgele.
Oktay Kaptan da yeni tekne aldı. Büyük tekneyi sattı. Güzel bir tekne kurdu. Şimdi Çupra'dalar. Hadi bakalım atarım.
Eyvallah rastgele.
Ne olacak ne bitecek bakalım bakalım. Balık var mı yok mu? Evet arkadaşlar. Şimdi oltamızı bağladık. Sistemimiz şöyle. Tek iğne. Kısa bağlı. Normalde ben kısa pala iğne kullanıyorum ama şu anda uzun pala iğne bağlı buldum teknenin içinden. Son avlarımdan. Onu kullanacağım. Bir iki balık alırsak eğer iğneyi değiştireceğim sonra onun ucu köreli körelmez. Hadi şimdi takacağımız yem de yengeç. Şöyle. Bunu da iğne ön bacağından geçirip arka bacağından çıkartıyoruz. Olay bu. <clears throat> Atalım bakalım.
Oha ne alemdir ha?
Çıkıyor da tek tük ya. Yoğunluk yok. Haftada bir gün iki gün denk getireceğim de. Yem yok zaten. Yem bulamıyorlarmış.
Dünyanın malını kaçtı.
Evet arkadaşlar geliyor ilk. Aa gitti. <laughs> Dünyanın balını kaçırıyoruz yok abi. Dediği gibi de var. İlk attım. Atar atmaz yapıştı. Ama yarı yolda bıraktı. beş altı tutardık gitti.
Gelenler de hepsi top.
Aa güzel asıldı böyle ha. Fena asıldı.
Aleykümselam.
Şöyle gösterelim.
Estağfurullah, buyur abi. Evet.
Yengeçten parça yok.
Doğru.
Alacağız alacağız inşallah.
Tamam. Evet. Hı hı. Vallahi bilmiyorum abi de bir bakayım yalnız numarasına ben ulaşmaya çalışayım, sana döneyim.
<clears throat> Tekrardan atalım bakalım.
Tamam. Tamam abi.
Kolay gelsin.
Aha.
Eyvallah.
Evet. Tamam abi, görüşürüz. Sağ ol.
Geliyor mu Öznur? Öznur aldı yanından bir tane.
Sağ kaptanı merak etme işte beni arıyor ya.
<laughs>
Böyle bir şey var mı ya? Tanımadığım bir adam.
Öznur yapıştırır. İyi balıkçılardandır bu arada. Güzel mercancı, antenlici. Dükkanda jikleri bırakmadı, jikleri. Hop aldı. Hadi devam. Güzel güzel.
Devam ki.
Ali Bey ciddi derdin ölecek ha.
Ha? Jikleri bırakmadı dükkanda ya.
beş lira yok lan, dört ki daha.
Ha, siz yarış mı yapıyorsunuz?
Her zaman.
dört iki beş iki. <laughs>
Abi çok fazla bırakıyor. Böyle bir alma şekli yok Ali ya.
Dur heyecanlandırmayın beni. Hop vurmaya başladı. Haydi be. Fena gömdü vallahi. Yavrum bitirdin beni ya.
Tık tık diyor yem yiyor. Tık tık diyor yem yiyor ya.
Fena ilk vuruşta aldın aldın zaten, alamadın. Sıkıntı.
Sabahtan beri bizi krize soktu yemin ediyorum.
Yo üstündeymiş yani. Devam.
Saçımı başımı yolacağım ya. Lan masum. Bir küçük bir büyüküne yaptım ki. Bir uzun bir kısa böyle. Ben dedim eskaza ağzından bırakırsa öbürü takılır diye ya. Neler deniyoruz neler deniyoruz şuna bak. Balık var ama bir balık var. Akşamları soğuk yok ki. Uçlardan teleskopik kullanmıyoruz mu lan?
Teleskopik var dükkanda.
İnce uç.
Ha.
Var mı?
Yaptıklarım var.
Var mı?
Var var. Bir kamış buldum öyle oturan.
Öğlen gene
Sen kullanırsın onu. Sen fazla yüklü tasma atmıyorsun.
yok. Atmam ben tasmayı tartarak atarım. Onu Şefik, Şefik'in eline vermeyeceğim.
Millet gibi Allah'ına yapıştırmıyor.
Şefik'in eline verme. Şefik var ya.
Şefik kırar, İsmail Ertan kırar. İkisi birlikte kamış katili. <laughs> İsmail abiye de selam olsun buradan. Şefik'e de. İkisi katil ya, kamış katili. İsmail abi hatırlıyorum ben, haftada üç tane dört tane kamış kırıyordu. Müşteri getiriyor kamışı. Al abi şunu bir dene diyordu. Yok abi diyor, denemeyeyim. Al abi dene dene. Çat! İlk vuruşta kırıyordu İsmail abi. Abi adiymiş bu deyip geliyordu. <laughs>
Tuttu ama para da tuttu.
Geldi dokunuyor şu anda.
Abi şeyden haber yok mu?
Neyden?
Makineden.
Ha, daha gelmedi. Yaptığımda gönderirler ya.
Parçası mı yok mu?
Parça yok. Göbek kırık ki onun.
Göbek kırık değil, göbek.
Öyle bir <laughs> Lan öyle bir yamış, yapışmış ki ona, bildiğin oksitte var ya.
Göbeği kırdım de. <laughs> Göbeği kırdım de.
Kaynamış kaynamış. O kadar pasta gücü sıktım ettim ha. Yemedi. Bir dedim çekişte vurayım aradan. <laughs> Çat dedi, göbek kırıldı geldi elime. Ya ne olacak? Tuzlu su yukarıda bırak. Tuzlu su yukarıda bırak. Senin hatan.
Evet.
Arada bir pasta gücü sıkacaksın. Aradan. Ya yağ sıkacaksın ya pasta gücü sıkacaksın. Evet, şu anda çöktü aşağıya.
Kaçacak böyle kaçsın dedin ha.
Aynen öyle. Geliyor kuzucuk, geliyor kuzucuk.
Bunlar yok, buna baksana.
Bunlar hiç yok ya böyle içinde.
Çok keyif veriyor ya. Öyle böyle değil, öyle böyle değil.
O kadar oyaladım aradan hiçbir tane çıkmadı.
Şöyle. yirmi santim limit var. Yaklaşık yirmi sekiz santimlerde arkadaşlar. Devam. Canım göster bakalım balığı. Gayet güzel. Devam hadi. Evet, hadi bakalım. Attık oltamızı. Şöyle vuruş anlarını da gösterelim size. Kamışımızın ucunu çekelim. Şu anda geliyor, hafif hafif dokunuyor. Asıl böyle çekişini bekliyorum. Çekiştirmeye başladığı anda tasma vuracağız. Şöyle bir hareketlendireyim hafif. Geldi, güzel bir asıldı. Girmedi ağzına. Bu be.
Fena asıldı gene. Yem kalmadı üstünde tahminimce. Evet, bir kuzucuk daha geliyor arkadaşlar. Oo, çok güzel bu. Dur yavrum dur. Devam. Dayı kaptan yapıştırdı. Çekiyor bakalım ne çekiyor. Oo, çok güzel. Devam.
Rastgele bakalım.
Helalim var. Ne oldu Özgür? Kaç kaç oldu?
Beş dört.
Sen dört iki yenerken beş dört geriye mi düştün Özgür? Olmadı bu iş.
Tırnak yengecim kalmadı.
Yengeç verdik.
Tırnak yok.
Evet, bir tane daha geliyor arkadaşlar. Bugün dediğim gibi çupradayım. Büyük keyif alıyorum vallahi.
Hop geldi. Bu yirmi yedi santimlerde ama benim limitime göre ufak. Bunu öpüp böyle geri suya atıyoruz. Devam. Güzel bir şey geliyor arkadaşlar. Vallahi şu kafa vuruşu var ya, küt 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 basıyor. Beni benden alıyor balık ya. Tofana'nın suyun üstündeki aksiyonu bununla aşağıda böyle kafa vura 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 gelişi cidden beni benden alıyor arkadaşlar. Evet, güzel bir boy daha geldi. Devam. Yengeci parça pinçik etti.
İş yaptığın adam falan gelmiyor mu lan şu Star Marine'nin? Şey, ee, bizim arkadaş şimdi uğruyormuş oraya.
Bir şey geliyor arkadaşlar ama.
Benim malzemeleri getiriyor. Sen sadece yem için uğra. Ben çünkü akşama takım falan bağlamam lazım. Eksiklerim vardı abi. Tamam. Eyvallah. Yalnız şey diyeceğim. Yengece biraz fazla al abi. Ee, fazla al getireyim. İki kişilik bir altı paket getirdim. beş paketini kullandık. Bir paketi bitti. Ee, beş paket yeter. Beş altı. Tamam. Evet, tamam. Sen gittiğin zaman zaten Mehmet, Mehmet'le Mehmet gittiğin zaman orada Mehmet sana yardımcı olur abi.
Vallahi çok meraklıyım arkadaşlar ne geldiğini. Ya bir şeye takıldı geliyor.
Mehmet yanında. Aha. Mehmet yardımcı olur. Orada e, hem kesmelik hem özellikle he bilhassa özellikle tırnak al abi. Çoğunluğu. Aynen aynen aynen. Bunlar da market.
Kıçından yakalamışım. Kıçından yakalamışım. Evet, bir çupramız daha geldi arkadaşlar. Devam. Evet arkadaşlar, avımızı bitirdik. Yaklaşık bir buçuk iki saatlik bir av yaptım. Gayet keyifli, dört parça güzel balık aldım. Hadi şimdi balıklarımızı gösterelim. Hedef balığım çupraydı. Başka balığa uğraşmadım.
Evet. Balıklarımız bunlar arkadaşlar. Gayet güzel, keyifli bir av oldu. Vuruş anlarını göstermeye çalıştım. Takım bilgilerimi verdim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Ee, beğendiyseniz beğeni butonuna, beğenmediyseniz dislike'a, abone olmayanlar da abone ol tuşuna basarlarsa sevinirim arkadaşlar. Hadi herkese rast gelsin diyelim. Görüşmek üzere.